Ee, ismim Niyazi.
Ee, Niyazi abi e, ne yapıyorsun burada?
Meyan kökü satıyorum.
Evet abi, meyan kökü şerbeti satıyorsun burada.
Meyan kökü e, böbreğe, mideye, bağırsaklara, ülsere, e, serinletme e, içecek, serinleten bir içecektir. E, Adana'dan mesela Güneydoğu'ya e, bağlı özgü bir içecek. Mesela Diyarbakır, Urfa, Antep, Maraş gibi illerimizde sıkça tüketilen bir e, yazın içecektir. Hele hele Ramazan ayında, iftarda, e, sahurda e, hem faydası var hem serinleten bir e, içeceğimizdir. Milli içeceğimizdir. Tarihe damga vurmuş bir içecektir. Yani e, atalarımız bunu çok çok tüketiyordu ama şimdiki nesil bilmiyor. Gidiyor mesela zararlı, asitli, masitli, boyalı şeyleri e, içiyorlar. E, halbuki bunun e, faydası çok. Kolanın ana maddesi. Bundan ilaç yapılıyor. Mesela e, Amerika gibi bunun, Amerika devleti gibi bir devlet bunun faydalarını biliyor. Bizim Türk milleti bilmiyor.
Biliyor, biliyor.
Bilmiyorlar yani.
Biliyor yani, biliyor.
Bundan ilaç yapılıyor, kola yapılıyor, bilmem ne yapılıyor.
Amerika ne biliyor? Amerikan bir şey bildiği yok ha.
Ama bizimkiler el, elimizde olan nimetlerin kıymetini bilmiyor. Yani böyle bir e, tarihe damga vurmuş, e, Osmanlı'dan bu yana gelen bir içecektir yani. Meyan kökü. Çeşitli isimleri var mesela. Biyan balı derler, yan balı derler, şerbet derler, aşlama derler.
Peki talep nasıl abi şu an?
Çok faydalı bir şey. Talep güzel. Yani e, nesil ilerledikçe ama e, yavaş yavaş yok olmaya mahkum bir içecek. Ve eskiler çok içerdi. Şimdiki nesil dediğim gibi kola, mola e, başka şeylere yöneliyor. Halbuki bunun yani e, insana çok faydası var.
Hı?
Evet başkan, bir bardak alalım başkan.
Ne kadara satıyorsunuz?
Efendim?
Ne kadara satıyorsunuz?
Bir buçuk. Bardağı bir buçuk. Tamam.
Bardağı da senin oluyor ha. Bardağı geri almıyor.
Oldu mu?
Niyazi As'ın haşlaması bir, bir tanedir. Adana'da bir numara.
Bir numara.